Herkese selam dostlar. Ben Ali. Bugün Efsane Lig canlı savaşları sesli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Haydi savaşlara geçelim. Evet, saldırıya geçelim. Şimdi hızlı bir analiz yaptığım zaman oraya sokabilirim ama orada hortum çıkarsa sıkıntı olur büyücüler. Şu X'in sol tarafı iyi gibi. İki balon. Buraya atmamın sebebi hem rakip kraliçe hem X yayı, dede, rakip kale aynı şekilde ve kaya saçar alırsa büyücüler efsane olur. Yani aslında oraya yollamamın sebebi bir nevi çoklu savunmalar vardı orada. Şimdi kraliçeyi buradan atamam. Rakip hero'lar sıkıntı olur. Buradan kralı atarım. Kraliçeyi güzel bir noktaya çekelim. Tesla. Orası ideal. Aynen. Belediyeye kralı sokacağım çünkü kral oradaki iki hero ve belediyeyi rahat bir şekilde alır kelle avcılarıyla beraber. Bir zehir atalım. Ve kraliçeyi buradan yollamamın sebebi şu. Rakip hava savunmasını ve oradaki birkaç savunmayı alsa benim için yeter. Köy bir nevi bölünecek aslında. Şöyle kralın gücünü basalım. Şimdi sağ üstten de şampiyonu yollarsam ortadan da tazı balon yollayabilirim. Dedeye erken basacağım. Çünkü orada çoklu savunma, kaya saçar, çoklu cehennem kuleleri sıkıntı olur. Aslında gördüğünüz gibi bir nevi köyü böldüm fark ettiyseniz. Yani eğer ki sağ taraftan şampiyonu yollamasaydım balonlar kayabilirdi. Ortadan sol taraftan kralla belediyeyi aldım. Sağ taraftan şampiyon oldum. Ortadan da balonları salladım. Bunun sebebi de dediğim gibi yani balonlar kaymasın ki rahat bir şekilde köyü üçleyebilelim. Zaten geriye bir şey kalmadı. Gerisi temizlik.
Genelde arkadaşlar hani tazı balon saldırılarında, bu süper büyücülü saldırılarda olabildiğince boşluğa indirin Zeppelin'i. Çünkü Zeppelin içerisinde 5 tane okçu var ve önce okçular açıldığı için rakip bombayı hızlı bir şekilde çıkartıyor ve büyücüler öldü. Şimdi bu köyde şu kaya saçarın ön kısmı ideal gibi, çünkü orada fazla bir savunma var ve rakip kaleyi de alabilirim Hero ile beraber. Şimdi şuradan bir tazı ve Zep yollayalım. Umarım şurada hava patlatıcı çıkmaz. Zeppelin sıkıntı olur. Tamamdır. Buradan dediğim gibi yani yollamamın sebebi orada kaya saçar var. Rakip dede var. Aynı şekilde kaleyi alabilirdi. Ve gördüğünüz gibi aldı da zaten. Hem de çok temiz aldı. Şimdi şuradan kraliçeyi atalım. Fakat buradan ama atmam lazım. Aşağı umarım kaymaz çünkü orada bir madenci sıkıntı gibi görünüyor. Kraliçe birazcık deli değişik takılıyor. Reisimiz kafasına göre bazen farklı yollara girebiliyor. Şuradan bir duvar kırıcı sallayalım. Oradaki Tesla'lar sıkıntı olur gibi. Kraliçe harbiden bazen ayar oluyorum ya. Öyle anlarda öyle yerlere dönüyor ki, öyle bir duvarlara takılıyor ki. Sakat gibi. Şimdi burada balona başladığım zaman dedeyi hızlı kullanacağım. Çünkü rakip şampiyon kaldı. Kelle ile şampiyonu alalım hemen. Ve orada gördüğünüz gibi kaya saçar var. O da balonlara sıkıntı olacaktı. Bir an önce almam lazımdı. Şöyle atalım. Fark ettiyseniz bir yandan da tazı balon attığım zaman dal kavukları hızlı bir şekilde yolluyorum ki süreden kalmayayım diye. Şu şekilde geriye zaten bir şey kalmadı. Ve dostlar hani savunma başına genelde 4 balon, 3 balon atın ki hızlı bir şekilde savunmalar alınsın. Yoksa balonlar ortak bir noktada buluşuyor ve kayıyor yani. Mesela şu iki okçu kulesini görüyorsunuz. Diyelim ki ben onlara bir tanesine 3, bir tanesine bir tane balon attığımı farz edin. O bir tane balon hızlı bir şekilde alamadığı için o kuleyi diğer üçü onu alıp diğer sağ tarafa, yani oradaki okçu kulesine kayabiliyor. Bu da ufak püf noktalardan. Bunu ben bir sonraki saldırılarda yine göstereceğim. Şimdiden söylemiş olayım dedim. Gerisi zaten temizlik.
Bu sesli video daha iyi oluyormuş aslında müzikli attığıma göre. Beni daha çok sardı böyle. Evet. Bu köyde hızlı bir analiz yaptığım zaman yukarıda bomba kuleleri var. Şu alt kısımdan eğer ki tazı güzel bir şekilde tanklar şu aradaki ince çizgiyi sokarım. İnce çizgideki boşluğa. Zep. Bu kötü oldu. Girmedi. Oraya girmedi. Bakayım, girmedi. Olsun, şu an bir sıkıntı yok gene de. Rakip uçak ve X ayını alabilirim. Aynen, süper oldu. Yine de güzel bir temizlik oldu. Çekelim şunları yukarı bir. Hatta neredeyse rakip kaleye almak üzereydi. Gel bakalım tazıcık. Tazı hızlı alacak. Zehiri hızlı erkenden atayım ki kralı da erkenden atacağım. Tank olması lazım. 3 tane savunma var çünkü orada. Şuradan sinsiyle madenler alalım. Şampiyonu da yukarıdan kullanmam lazım. Ordunun kaymaması için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 hero ile yani belediyeyi, rakip hero'ları, rakip cehennem kulesini birçok şey alabiliyorum. Aslında parçalı bölüyorum yani bir nevi gördüğünüz gibi. Tekrardan tazı. Gene aynı şekilde dedeyi erken kullanacağım. Erken kullanmamın sebebi orada gördüğünüz gibi kaya saçar var. Vurursa sıkıntı. Oo. Tesla'ları güzel koymuş. Gördüğünüz gibi yine köy bölündü ya. Adeta bir L şeklini aldı. Bir kısımdan fark ettiyseniz Zeppelin'i soktum. Zeppelin'le bir kısmı temizledim. Bir kısımda hero'larla güzel bir temizlik gerçekleştirdim. Kalan kısım zaten tazı balon. Olay bu. Zaten bol bol mücadele yapa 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 alışıyorsunuz otomatik. Ve köyleri hızlı bir şekilde analiz etmeye başlıyorsunuz zaten. Yani size orada 10 saniye bir süre veriliyor. Hadi 20 olsun, hadi 30 olsun fark etmez. Girdiğiniz zaman efsane savaşlarında hızlı bir şekilde böyle Zeppelin'i artık nereye atacağınızı görebiliyorsunuz.
Tabi böyle bazı şeyler oluyor, böyle tak bir anda hiç beklemediğiniz yerde hava patlatıcı falan çıkıyor. Şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet. Şimdi tip genelde kare düzenlerde L şekli kolay bir şekilde alınıyor. Şimdiki şuradaki hava savunmasını yollayalım ama büyük ihtimal kaya saçarın oraya girmeyecek. Çünkü şu arada hava patlatıcı ve dediğim oldu. Genelde hep aynı yere koyuyorlar. Ama tabii sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oradaki en azından rakip kraliçeyi alsın ve duvara girdi, süper. Oradaki kaya saçarı da alabilir. Ya, siz süper büyücüler efsanesiniz. Şimdi kaleyi çekelim. Kaleyi aslında sola çekmeme gerek yok. Gerek yok. Çünkü hero beraber ilerleyecek oradan. Kralla kraliçeyi götürürüm oraya doğru. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Hani bu arada zehri attım, fark ettiyseniz birazcık bekliyorum. Olabildiğince bekliyorum çünkü oradaki kale erken bir şekilde mefta olsun. <laughs> Bu arada kralla yollamamın sebebi şu. Orada gördüğünüz gibi X yayı var ve bizim rakip kraliçe büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Çünkü görünmezlik büyüm kalmadı. Şimdi şu kırıcıyı da içeriden atalım ki oradaki cehennem kulesi bizim kraliçe alır herhalde. Temiz. Şimdi aşağıdan şampiyonu yollayalım. Şimdi tekrardan dede erken kullanacağım. Erken kullanmamın sebebini artık anlamışsınızdır. Çünkü orada rakip kral var ve rakip şampiyon var. Rakip kral bizim şampiyona sıkıntı yaratır. Ve orada artı olarak tabii ki de çoklu cehennem kulesi var. Gördüğünüz gibi L şeklini aldı. Şöyle atalım. Genelde arkadaşlar hani bu tip kare düzenler çok oluyor Efsane Ligi'nde. Genellikle bu şekilde hani saldırılıyor. Ya sol köşeden kaya saçarı alacak şekilde atarsın ya da aynı şekilde sağ köşeden. Belli istisna düzenlerde o kaya şeyin olduğu yer, taktik avcın olduğu yerden de atılabiliyor. Ama genelde oraya mesela şey koyuyorlar. Hortum.
Ve bu tip kare düzenler çok çıkıyor Efsane Ligi'nde. Aslında güzel düzenler. Şimdi bir sonraki saldırıya geçelim. Evet. Bu köyde şu araya indiriyorum genelde bu köyde şuradaki boşluğa. Şimdi göstereceğim. Öncesinde tazı atıyorum çünkü oradaki gördüğünüz aradaki boşlukta hava patlatıcıları varsa çıksın diye. Saklanmayın oğlum ya. Helal. Vur. Temiz. Güzel bir temizlik oldu. Yeter. Süper büyücüler daha ne yapacaksınız be oğlum? Gel bakalım, gel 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 gel. Rakip gel, kale gel. Gel seni bir çekeyim şöyle. Gel. Gel. Zehire oturun oğlum, oturun. Zehri dediğim gibi gördüğünüz gibi attım. Hemen kraliçeyi yollamadım. Birazcık onlar orada bir halüsinasyon, kafaları birazcık güzelleşsin. Zaten kraliçe vurmadan bayıldılar. Şimdi şuradan kralı sallayıp kralı rakip kaya saçara kadar sokmam lazım. Oo, yalan oluyordu. Süper. Şuradan bir kırıcıyı da atayım. Bizim kraliçe rakip Cehennem Kulesi'ni alır zaten oradan. Tamam. Şimdi şuradan yollayalım. Bu sefer erken kullanmayacağım dedi. Çünkü kelliyi hemen kullanmıyorum. Çünkü şampiyon ta karşı tarafta. Bakın şimdi. Şurada attığım hız var ya, hız büyüsü. Kelliyi tam onların oradan yolladığım anda dedeye basıyorum. Onun sebebi hızlı bir şekilde canları bitmeden hemen rakip şampiyonu gördüğünüz gibi aldı. İçinden geçti hatta. Oradaki mantığı anladınız mı? Hızların arasından yürüttüm ki bizim kelleyi hızlı bir şekilde ulaşsınlar. Kendi süreleri bitmeden rakip şampiyonu aldı. Gerisi zaten temizlik. Şunu atayım.
Dostlar, hani bu tarz videoların, sesli videoların gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim. Bu arada aklıma gelmişken söylemek istedim. Evet. Şimdi bomba kuleleri orada. Şu ikisinin önüne sokabilirim oradaki bombayı patlatıp. Evet. Hemen bir öfke. Bum. Yeter zaten. Sen tek başına çalışma be oğlum. Şimdi nereye çekebilirim? Orası sıkıntı. Şöyle bir gelsinler birazcık. Gelin bu tarafa oğlum. Gel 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 gel. Birazcık siz orada afallarken şu aradan sokabilirim aynen. Şimdi sol üstten niye hani Tesla'nın olduğu yerden sokmadım? Oradaki iki sayıları çok sıkıntı yaratacaktı. Tesla çok sıkıntı olmazdı ama oradaki iki sayıları çok sıkıntı olacaktı. Hani bu kısmı iki hero ile alırsam zaten şunları atalım. Şöyle konuşamadım, kusura bakmayın. Bir an daldım oyuna. Gene gördüğünüz gibi erken kullanıyorum dediği anlamışsınızdır artık. Oradaki kaya saçar, çoklu cehennem, rakip şampiyon, hepsi sıkıntı oluyor. Bölüyorum. Kalan savunmaları da üçer beşer, üçer beşer hayrına yolluyorum. <laughs> Dostlar, bu tarz sesli videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtirseniz güzel olur. Benim için motive olur en azından. Her zaman olmasa da müsait oldukça, zaman buldukça sesli video atmaya çalışırım. Hem bu şekilde benim için de daha iyi olur.
Dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Şimdi savaş esnasında tam odaklanamadığım için tüm her şeyi aktaramayabiliyorum bazen. Siz zaten savaşı izleyerek az çok ne yaptığımı anlamışsınızdır. Diğer savaşa geçelim. Evet. Bu köy yine çok çıkan köylerden. Genelde şu hava savunmasını atıyorum. Önden tazıyı yollayalım. Balon ve zip. Gördüğünüz gibi tazı yatay bir şey geliyor ve öndeki patlatıcıları çıkartıyor. Evet. Olabildiğince rakip kraliçe ve kaya saçarı alacak şekilde görünmezliği atmaya çalışıyorum. Fark ettiyseniz. Zaten bir kısmı gitti. Şöyle hemen bir tane kırıcıyı atalım. Bizim kralı esir almıştı cehennem, ondan bastım. Erkenden de gücünü basıyorum ki içerisinden çıkan barbarlar oyalasın. Hemen tazı balon. Gördüğünüz gibi üçer beşer atıyorum balonları. Fark ettiyseniz. Ve sağ kısımdan da tazı atıyorum ki olabildiğince ortak noktada buluşup düz devam etsinler. Temizliğe temizliğe. Fark ettiyseniz balon attıkça birkaç tane böyle dal kovuk da atıyorum. Çünkü geride kalmasın, süreden kalmayalım. Şöyle. Şampiyonumuzun zaten gücü var. Bum. Gerisi temizlik. Bu arada bu düzen çok çok çıkıyor. Yani Efsane Ligi'nde herkes bu düzeni almışlar. Bari gidin patlatıcı yerini değiştirin. Neyse, diğer savaşa geçelim. Şimdi şuradan tanklayabilirim tazıyla. Şuradan da zepi yollayalım.
Şu boşluğa indireceğim. Size söylediğim gibi dostlar, bu tarz düzenler çok çıkıyor. Ben de son savaşı lig savaşı olarak atmak istedim. Hazır fırsat çıkmışken aynı düzenden şöyle yapalım. Aynen, süper. Bu tarz, hatta bu tarz demeyeyim, direkt bu düzenin ya, çünkü çok çıkıyor Efsane Ligi'nde. Direkt genel olarak taktiği bu ve kimse hava patlatıcı koymuyor şu zepi yolladığım yerden. Hem de bir tane bilene koymaz mı bir insan? Herkes aynı düzeni kopyalayıp yapıştırmış. Şimdilik şuradan bir kırıcı yollayalım. Hemen buz golemle kralı attım. Rakip kraliçe bizim kraliçeye sıkıntı yaratabilirdi. Şunu yollayalım. Bakın mesela bu düzende şu bizim bebe ejderin olduğu yerde de hiç hava patlatıcı yok ve oradaki topu almasa kraliçe kayabilir. Hatta kayacak mı? Yapma be oğlum. Kaymadı. Süpersin. Hemen onu da oradan yolladım. Çünkü çoklu cehennemi de o alsa yeter. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde üçer beşer balon. Şunu atayım hemen. Yani burada dediği erken kullanmasanız da olur, kullansanız da olur. Çok bir şey fark etmiyor. Bu düzen o kadar artık herkeste var ki kafanıza göre saldırın gitsin bu düzene. <laughs> Çok midemi bulandırıyor artık bu düzen gerçekten yani. Efsane Ligi'nde inanın video alıyorum sürekli bu düzenden videoları silmek zorunda kalıyorum. Hep aynı düzen yani. Hani ben bunu izleyiciye izlettirsem ne olacak? Adam diyecek dalga mı geçiyorsun kardeşim? Bir Efsane Lig Savaşı'nda sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.